Merhaba. İtalya'nın Napoli kenti yakınlarındaki Venüs Yanardağı'nın yok ettiği şehirler hakkında söylenebilecek birçok şey, yapılacak birçok araştırma olabilir. Ancak bu şehrin kalıntılarına bakıldığı zaman arkeologların söyleyebileceği kesin tek bir şey var. O da Pompei'de o gün hayat ve zaman durmuş. Toz ve kül bulutları altında kalan insanlar kurtulmak için hiçbir şey yapamamışlar. Toz ve kül bütün şehri öyle bir kaplamış ki tekrar gün yüzüne çıktığında her şey aynen o gün bırakıldığı gibi kalmış. Bilim adamları için yığının altında kalan bilgi tam 2000 yıl öncesine ait. Şehir lavlar altında kalmasından 159 yıl önce Romalıların egemenliğine geçmişti. Ve Romalılar Pompei'yi eşi benzeri görülmemiş bir eğlence merkezi haline getirdiler. Gece gündüz gelen tüccarlarla dolup taşan zengin Pompei şehrini 8 kapılı büyük sur duvarları çevreliyordu. Zamanın örnek ve gelişmiş şehirlerinden biriydi. Öyle ki her ana kapı iki kapı şeklinde inşa ediliyor, birinden tüccarlar ve halk girerken diğerinden atlı arabalar geçiyordu. Şarap ve yağ başlıca ticaret ürünüydü. Nüfusun %60'ı asil halktan, %40'ı kölelerden oluşuyordu. Denilenlere göre önce yemek yer, daha sonra daha fazla yiyebilmek için yediklerini kas tüyleri kullanıp kusarlardı ve yemeğe devam ederlerdi. Sokaklar Venüs Yanardağı'nın daha önceki patlamalarından elde edilmiş lav taşlarıyla döşenmişti. Bu sokaklardaki araba tekerlerinin izleri bugün bile görülebilmektedir. Amfitiyatrolar, atölyeler, küçük hamamlar, meyhaneler, çamaşırhaneler, mısır öğütmek için kullanılan değirmenler, fırınlar, evlerin ve hamamların ısıtma sistemleri gibi birçok yeri bugün bile görmek mümkündür. Bu doymuşluk Pompei'yi eğlence, zevk, sefa, fuhuş, kumar, alkol, eşcinsellik, vahşet ve insanlık dışı birçok şeyin yaşandığı bir şehir haline getirmişti. Şehirde adım başı genel evler bulunuyordu. Evlerin ve en önemli merkezlerin duvarlarına çizdikleri resimlerde de bu ilişkileri saklamıyorlardı. Sıcak ve bulutsuz bir Ağustos ayında Venüs yanardağından dumanlar yükselmeye başladı ve dağ büyük bir gürültüyle patladı. O gün öğle vakti volkanın ağzından aniden yükselen bir kül bulutu birkaç saat içinde Pompei'yi kaplamıştı. Volkandan çıkan zehirli gazları soluyanlar anında ölüyordu. Sonra ardı ardına Pompei üzerine kızgın küller yağmaya devam etti ve ölenlerin üzerini bir yorgan gibi örttü.
Birkaç saat içinde dünyada zevk ve sefahatin cenneti Pompei büyük bir mezarlığa döndü. 21 insan bir anda yok oldu. Böylece şehir çok uzun bir sessizlik dönemine girdi. Pompei'nin üzerine düşen kızgın küller 3 gün siyah kar gibi yağmaya devam etti ve arkasından Pompei tamamen sessizliğe gömüldü. Olayın en ilginç yanı ise kentin günlük yaşantısı içinde Venüs'ün korkunç patlamasına rağmen kimsenin kaçamamış ve adeta büyülenerek felaketin bile farkına varamamış olmalarıydı. Yemek yiyen bir aile o andaki gibi aynen taşlaşmıştı. Kaçmaya çalışan bir insan figürü görmek neredeyse imkansızdı. Cinsel birleşme halinde sayısız taşlaşmış çift bulundu. Daha önemlisi bu çiftler arasında aynı cinsten olanlar, küçük erkek ve kız çocukları da vardı. Pompei kalıntılarından çıkarılan taşlaşmış insan cesetlerinin bazılarının yüzleri hiç bozulmadan kalmıştı ve genel yüz ifadesi şaşkınlıktı. İşte facianın en akıl almaz yönü de burasıdır. Nasıl olmuş da binlerce insan hiçbir şey görmeden ve duymadan adeta ölümün gelip kendilerini yakalamasını beklemişlerdir. Pompei kalıntılarından çıkarılmış insan cesetlerinden olayın Kur'an'da anlatılan helak olaylarına benzediğini görüyoruz. Burada direkt olarak Pompei ismi geçmese de Kur'an'da helak olayları anlatılırken birden yok olma üzerine durulur. Örneğin Yasin suresinde anlatılan şehir halkı tek bir anda ve topluca ölmüşlerdir. Surenin 29. ayetinde bu durum şöyle anlatılır. Onlara yalnızca tek bir çığlık yetti. Anında sönüverdiler. Kamer suresinin 31. ayetinde Semud kavminin helakı anlatılırken de yine birden yok olma üzerine durulur. Çünkü biz onların üzerine tek bir çığlık gönderdik. Böylece onlar ağıldaki çalı çırpı olan kuru ot gibi oluverdiler. Pompei halkının ölümü de ayetlerde anlatıldığı şekilde aniden yok olma tarzında gerçekleşmiştir. Maalesef tüm bunlara rağmen Pompei'nin eski yerinde bugün yaşananlar da pek fazla değişmiş değildir. Napoli'nin sefahat mahalleleri Pompei'den hiç aşağı kalmamaktadır. Capri Adası eşcinsellerin ve çıplakların kamp yaptıkları bir üs durumundadır. Bu ada turizm reklamlarında eşcinseller cenneti olarak tanımlanmıştır. Bu durum yine Kur'an'da Allah'ın bizlere onlarca kez, onlarca ayette defalarca sorduğu bir soruyu gündeme getirmiştir. Ne kadar az düşünüyorsunuz?